Evet, bu sunumda metal döküm teknolojisi ile ilgili giriş bilgileri vereceğiz. Bildiğiniz gibi günümüz insanlığın yaşam standardındaki olağanüstü iyileşme, mühendislik tasarımları ve bu tasarımların seri ve ucuz olarak imal edilmesiyle mümkün olmuştur. İşte malzemeleri alarak bunlara istenilen biçim ve boyutları verme işlemine biz Türkçe terminolojide imal usulleri diye isim veriyoruz. İmal usulleri dediğimiz zaman çok sayıda yöntem içeriyor bu liste. Bunlar arasındaki önemli başlıklar döküm, kaynak, plastik şekil verme yani dövme, haddeleme vesaire, talaşlı işleme teknikleri başta gelir. Bu yöntemler arasında mühendisler bir parçanın imali için en uygunluğu ararlar ve bunlar arasında döküm yöntemi gerçekten en ekonomik bir alternatif sunar. Döküm teknolojisinin gelişmesi, giderek daha yüksek kaliteli dökme parçaların elde edilmesiyle imalatta bu yöntemin giderek tercihi yaygınlaşmaktadır. Evet, nedir döküm, döküm teknolojisi? Metali eriterek sıvı hale getiriyoruz ve bunu bir potaya alarak içinde üretilmek istenen parçanın biçiminde bir boşluk bulunan kalıba döküyoruz. Sonra katılaşma bekleniyor ve parça ortaya çıkıyor. Bu kalıp bazı durumlarda her parça için ayrı bir kalıp olarak yapılır ve parça içeriden çıkarılmak için örneğin kum kalıpta olduğu gibi kalıp bozulur. Bazı durumlarda ise örneğin kokil veya metal kalıplarda, kalıcı kalıplarda kullanılabilir. Sonunda parçayı kalıptan çıkarıp veya açarak kalıbı içinden alıp üretimi tamamlamış oluruz. Döküm yöntemi diğer yöntemlerle karşılaştırıldığında üstün ve zayıf yönleri vardır. Üstünlüklerini hemen sıralayalım. Bir defa yöntemin sınırları çok geniş. Yani tonlarca ağırlıktaki bir hadde gövdesini de dökebilirsiniz. Örneğin bir küçük küpeyi de altından döküm yöntemiyle biçimlendirebilirsiniz. Yani çok sayıda her bir parçanın üretimine uygun değişik teknikler bulabilirsiniz döküm teknolojisinde. İkincisi, sıvı metal kabın biçimini aldığı için parçanın ne kadar karmaşık olduğu önemli değildir. Hatta maça kullanılarak içi boş parçalar dahi üretilebilir. Bir diğer önemli özellik, neredeyse tüm metalleri dökebiliriz. Erittikten sonra bunu bir kalıba dökmek, uygun refrakterlikte malzeme bulursak kalıp için her zaman mümkün olur. Hatta bazı malzemeler özellikle mesela dökme demir gibi döküm tekniği için geliştirilmiştir. İç yapı oluşumu bu teknikte ortaya çıkar. Dökümde farklı teknikler var demiştir. Bunların arasında seri üretime uygun döküm yöntemleri de geliştirilmiştir. Yani elle oluşturulan kum kalıp şeklinde düşünmek doğru değildir. Çok hızlı, seri ve ekonomik üretim mümkün olan döküm yöntemleri de geliştirilmiştir. Sınırlarına bakarsak döküm yönteminin bir defa ince kesitlerin elde edilmesi güçtür. Çünkü kalıbın içinde o dar kesitlere sıvı metalin akmasını sağlamak lazım. Bu biraz kalıbı ısıtarak, biraz basınçlı döküm yaparak aşılmaya çalışılır bu sınırlar. Genelde kalıp veya model yatırımı yapmak lazım. O nedenle az sayıda parça üretimi için genellikle ekonomik değildir. Bir diğer, dökümde kalıp içinde katılaşma oluşan iç yapıyla plastik şekil verme yöntemiyle, örneğin dövmeyle elde edilmiş iç yapıyı karşılaştırırsak genel olarak plastik şekil verme yöntemiyle elde edilen özellikler daha üstündür. Döküm bir nebze geride kalır. Öte yandan özel tekniklerin dışında boyut toleransları, iyi yüzey kalitesi genellikle güç olarak sağlanır ama bir hassas döküm gibi bir yöntem uygularsanız bunun bir sınırı olmayacağı açıktır. Bir diğer olay, döküm çok çevre dostu bir imalat yöntemi değildir. Yani işte erimenin yarattığı iş güvenliği, iş sağlığı, silisli, silis kumuyla çalışma durumunda oluşabilecek bazı hastalıklar düşünüldüğünde çok çevre dostu bir imalat yöntemi olduğunu söyleyemeyiz.
Dökümün tarihçesine baksak kısaca yeni bir yöntem değildir döküm. Milattan önce dört bin beş bin yıllarına kadar geri giden bir geçmişi var. Yani körüklü eritme ocaklarında özellikle bakır cevheri, odun ve diğer yanıcılarla tabakalar halinde doldurulup bunlardan ne yapıyoruz? Metal, taş veya pişmiş kilden kalıplara döküm yapıyoruz ve üretim gerçekleşiyor. İlk başta tabii ki tek parça, yani üstü açık bir kalıba mesela balta gibi yassı parçaları üretiyoruz. Daha sonra iki veya daha çok parçalı kalıplar kullanılmaya başlıyor. Bu şekilde üç boyutlu parçalar elde edilebiliyor. Daha sonra maça kullanımı, yani iç boşluklu parçaların üretimi mümkün oluyor. Bakın bunların hepsi milattan önce iki bin yılında. Mumun eritilerek kalıp boşluğunu oluşturduğu hassas döküm yöntemi yine o asırların ne yaptığı, bize kazandırdığı bir imalat tekniği. Yani milattan önce bin bin beş yüz yıllarında bu teknikler özellikle Mezopotamya içinde çok gelişmiş. Daha sonra ne oluyor? Zamanla, savaşlarla, göçebe insanlarla, tüccarlarla Akdeniz Havzası'na ve Avrupa'ya intikal ediyor. Demek ki dökümün kökeni şu anda ileri teknoloji uygulayan ülkeler değil, daha doğuda. Avrupa'da başlangıçta yaptıkları iş çan üretmek, kiliseler için, bir de askeri amaçlı toplar üretmek. Dolayısıyla kilisenin ve askeriyenin himayesinde gelişiyor döküm teknolojisi. Daha sonra özellikle Rönesans'la başlayan sanat uygulamaları ne yapıyor? Bu tekniği sanat dökümlerinde kullanmasını yol açıyor ve ticaretin canlanmasıyla da bağımsız bir döküm sanayi, yani hem askeriyeden hem de kiliseden bağımsız bir döküm sanayi yavaş yavaş gelişiyor. Ülkemizdeki döküm sanayi ile ilgili çok kısa bir bilgi vermek gerekirse, Osmanlı döneminde bildiğiniz gibi ilk uygulamalar askeri, askeri amaçlı ve top dökümüyle ilgili Fatih Sultan Mehmet'in Tophane'de kurulu top dökümhanesini gerçekleştirdiğini biliyoruz. Özellikle Kanuni zamanında bu olay çok daha geliştiriliyor. Cumhuriyet döneminde ise Devlet yatırımları olarak başlangıçta büyük döküm tesisleri kuruluyor. altmışlı yıllardan sonra özel sektörün otomotiv ve inşaat sektörünün gelişmelerine paralel olarak çok hızlı bir döküm sanayinde gelişme görüyoruz. Halen ülkemizde değişik kapasitelerde çok sayıda dökümhane var. Yani KOBİ boyutundan üst boyutlara kadar ve döküm yöntemlerinin büyük çoğunluğu başarıyla uygulanmaktadır. Buradaki sayıları vermekten daha çok şuradaki toplam rakama bakarak Türk döküm sanayi halen Avrupa'da ikinci, dünyada ise on birinci sıradadır. Yaklaşık iki buçuk milyon tonluk yıllık bir üretimi vardır. Ve bu üretimin yüzde yetmişi ihraç edilmektedir. Yani bunun parasal karşılığına bakarsak toplam üretimin parasal karşılığı beş milyar euro ve bunun yaklaşık dört milyar euroluk kısmı da ihraç ediliyor. O nedenle döküm sanayinin ülkemiz için ne kadar önemli olduğu bu rakamlarla açıkça görülmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.